Şu an tüm sunucularda deli gibi Swain oynanılıyor arkadaşlar. Hem oynanma oranı acayip yükseldi hem de kazandırma oranı böyle deli gibi arttı. İlk 10'da, ilk 3'te, ilk 5'te falan yer alıyor böyle. Kore'ye olsun, Amerika'sı olsun, EUS'te, TR'si, bilmem neresi hiç fark etmiyor. Ekranda da görüyorsunuz zaten o değerleri şu an, oranları, istatistikleri. Güncel olarak böyle. OPGG'ye girip sizler de bakabilirsiniz dilerseniz bunlara. Son gelen buff'la birlikte zaten çok fazla oynanılıyordu ama iyice deli gibi oynanmaya başlandı ve kazanma oranı da arttı gördüğünüz gibi. Yani artmama durumu yok zaten çünkü şampiyon güçlendi ve bu gücü de gerçekten takdire şayan. Zaten bunu da birazdan göreceksiniz. Şu an TR'de Master Elo dereceli atıyorum. Tek başıma girdim abi. Hop şöyle başlayalım bakalım. Bu arada ürünleri ekranda görüyorsunuz. Bu ürünleri tavsiye ediyorum. Daha dakika 2'de heal aldık. Elektrik ver, yan tarafa pratik zeka girmenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında da EQ falan başlayıp 3 level'da W açıp arkasından Q fullleyebilirsiniz. Yani EQ açmamızın olayı koridorda sürekli EQ takasına girebiliyoruz. Bu sayede deli gibi damage çıkartabiliyoruz. Yani W açarsanız ilk seviyelerde 22 saniye ama Q'muz mesela şu an 9 saniye. Bir tane W açacağına 2 tane Q atıyorsun. Ayrıyetten Q'muz koridorda mesela Ezreal'ın arkasında Lulu varsa Lulu'ya da çarpıyor. Yani böyle böyle hasarı katlanıyor. O da alan vuruyor. Koridor kazanmanız için en güzel ürünlerden bir tanesi elektrik ver diyebilirim burada. Tamam, Lulu'ya oynayalım. Zaten heal'ları yoktu. Birazdan diğer yakalamamda Ignite'ı koyarım. Direkt kill'i alırız burada. Agresif yapacağım. Yanlış oynarlarsa öldüler. Güzel. Korktu, E'sini kullandı. Yani çünkü Swain böyle bir şampiyon yani. Dodge'ladım sanarsın ama yine de yeme ihtimalim vardır. O skill'i atarsın abi. Last hit'e geldiğinde oynamak istiyorum. Ezreal falan Lulu da olur, fark etmez. Aynen gelecek gibiydi. Nice. En azından Lulu'nun kalkanını aldık yine. Gayet iyi oldu. Bot lane Prio'su bizde. Şöyle bir jungle'a yardıma gidelim. Yengeç mi alıyor acaba bu? Tamam, almıyormuş. Şu an takımımızda Dünya Kassadin birincisi var bu arada ama Zed'e karşı almak istemedi. Talon pickledi. Yani hem erken oyunda hem orta oyunda hem late game'de oyunun her aşamasında Swain çok güçlü. Yani erken oyunda agresif yapıp koridoru kazandırıyorsun. Sonra zaten bir daha kimse seni geriye düşüremiyor böyle. Takımın falan leş troll değilse. Yani kazanmak isteyen oyuncular gelirse takımın geriye düşse bile onları taşıyabiliyorsun abi burada erken oyunda öne geçtiğinde. Q'ya verdim bu arada 4 olduğum gibi. Ezreal'da hiç mana yok bu arada. Üstüne artık böyle rahatça agresif yapabiliyorum. Yani şu an bana bot lane kaldı ama mid'de de oynanıyor. Top'ta da oynanılıyor. Siz nereye hakimseniz orada oynayın. Hiç fark etmez yani. Nerede rahatsanız. O farma last hit'e gelecek bana kalırsa.
Aynen böyle be. Aynen böyle be. Ignite'ı da koydum. Flash geldi direkt. Yani yakındı. Şu koridoru hemen pushlayalım. Kill alamadıysak bu minyonları kaybettirelim. Şu an Zed bize geliyor galiba ve 6 level olması lazım. Şöyle E'min dönüşünle keser miyim dedim de. Onu yakalaman lazım ama. Burada kill bizim için fark etmez şu an. Hatta Zed'i de keseriz zaten. Hop şöyle yakaladım. Q'yu da koyayım. Flash atmayacağım. Arkasında Talon var zaten. Talon bu kill'i alır. Oyun birazcık ilginç geçiyor. Çünkü yanımdaki Draven da autofill arkadaşlar. Normalde top lane main. Top'takine koridor saldı. Yoksa burada daha fazla kill alabilirdik. Yapacak bir şey yok, sorun değil. Birazcık kontrollü oynayalım. Güzel baitlendiniz kardeşim, geçmiş olsun. Oynadık. Öldü ki orası. Öldü öldü. Direkt tek yer yani. Daha elektrik verim var üstümde bu arada. Q sürekli dönüyor abi ya. Mükemmel bir şey bu gerçekten. Yani bir de bu Challenger Elo'da falan arkadaşlar deli gibi kazandırıyor yani. Challenger Elo'da iyice %100 win rate'le falan oynanılıyor zaten Swain. Bu Drake'i de alalım abi. Tryhard. <laughs> Onu dodge'ladın. Bunları nasıl dodge'layacaksın? <laughs> Rammus bota güzel yatıyor ve bunun ekmeğini yiyor. Çok da iyi yani. Kitle kontrolümüz var burada. <laughs> Kıyamam ya. Kıyamam. <laughs> Abi direkt oyunu destroyladık, görüyor musunuz? Şu an 9 skor var. 6'sı bot lane'den çıkmış abi. Hatta Draven'da 8 tane var. Benim dahil olmadıklarım da varmış bak. İnanılmaz. Ve hiçbir şekilde burada mana sorunu yaşamıyorsunuz pratik zekadan dolayı. Manam full yani. Güzel. Slow'u koyduğum için Rammus'a iyi yardım oldu orada yani. Adamlar bir dünya hasar yedi ultisinden falan. Oraya oynarız ya. Çekeyim, E'yi koyayım, Q. Gayet iyi. Olay bu yani. Kitle kontrol ediyse, mesafede değilsen bile E'yi at. Yani E yetişmeyecek. Ama ne olacak? Şöyle bir Q atalım. Böyle bir ultiyi patlatıp şöyle de bir E. Tamam, öldü. Nice, kuleyi tanklayabiliriz derken tabii beklemiyorduk. Talon midimiz var. Zed'le nasıl prio alıyor? Çok ilginç yani mid lane'den. Neyse, hallederiz.
Bu Zed'i alırız bu arada. <laughs> Sapıttı. Ne yapacağını sapıttı, kıyamam. <laughs> Çok zordu yani öyle bir pozisyon. Direkt kapattık Zed'i burada. Talon ne yapıyor? Talon bir garip oynuyor. Neyse tek atıyoruz Allah'tan. Bu da öldü. Drake'e geçebiliriz. İşte bot lane'in kazanılması demek böyle Drake'lerin alınması demek ve veya mid lane'in de aynı şekilde tabii mid lane'i kazanırsanız da bunları rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ama bot lane bir tık daha iyi oluyor abi. Yani özellikle de böyle bir fark attıysan bot lane yok ediyor. Mid'de bu farkı atsan botun geriye düşse çok sıkıntı. Deli gibi skor katkısıyla oynuyorsunuz bu arada her maç yani 15 skor var, 11 skorda payımız var abi, görüyorsunuz. Bu efsane güzel bir şey. Koridoru hızlı bir şekilde kazanıp sağa sola ettiğiniz yardımlarla veya koridorda aldığınız üstünlükle yok ediyorsunuz oyunu. Ve bu da sizin güçlenmenize mal oluyor. Bak mesela mid lane Zed 1700, benim 1700 canım var. Aynı can değerimiz var Zed'le şu an. Ve aramızda 2 level fark var. Ben support'um, o mid normal. Ben onun level'ına geldiğimde benim canım 1800-2000'lerde olacak belki de. Ki asırlıkta stacklenecek. Bir de bunun mid lane versiyonu düşününce güzel. Level'ların eşitlendiğini. Hatta ben zaten mid'de olsam o Zed şu an 12 değil 11-10 falan olurdu. Yani 2 level yiyen bizim mid lane olmuş. Biz 2 level fark atardık. Yakıncı matchup yani sevdiğimiz matchup'lar. Şuraya bir W bırakalım. Tamam, Rammus'u saldılar anında orada. Bu arada W'muz çok güçlü. Yani hem damage olarak şu an 250 vuruyor. Fena değil gerçekten. Daha 2 level. Hem de slow olarak. Evet, Cannon'da tilt oldu büyük ihtimalle <laughs> burada. Şimdi <laughs> o S'ye basıp ölmesini bekledi orada. Bayağı canı sıkılmıştır orada. Tek combo. E ile yakaladığınız bu arada direkt felç kalıyor. Bu arada support halimle attığım Q değerini gördünüz mü? Q damage'ini. Bu arada bir oyun çöktü orada, gitti geldi. Yat. Öperler. <laughs> İnanılmaz. Böyle bir şey işte abi yani. Zed 12'de olsa güçlüyüz. Bu char efsane beyler, efsane. Yani nerf yemesin diye video çekmiyorum. Büyük ihtimalle nerf yiyebilir çok. Oynayın abi, oynayın. Oynayın. Swain main'ler yardırın. Düşük elo'da, bronzda, demirde, silver'da, gold'dakiler de zaten main değilse mainleyebilir. 2-3 gün oynarsınız, eliniz alışır abi, kombosunu vesaire çözersiniz, yargı dağıtırsınız. Önceki videolardan öğreticileri kapın kapın izleyin yani. Draven 1 ve 2 atması lazım orayı da bir tık CC'den çıkamadı.
Yakalarsa bu arada direkt W koyarım. Neyse yine koyayım da bir yolunu engelleyelim. Güzel oldu bu arada. Yolunu engelledik orada. Hoppala. <laughs> Abi direkt CT'liyoruz bu arada Zed'i falan ya. Düştüğü noktayı. E'ler görünmüyor bu arada. Yani adam reaksiyon da gösteremiyor. Çok normal. Hop. Lulu'nun W'sundayken bu arada E'miz çıktı. Adam da şaşırdı. Ne oluyor lan? Bu nasıl iş oğlum? Bu nasıl çar lan diyor şu an. Swain'de bir bug var bana kalırsa yani. Çok fazla vuruyor Q'su. Ne bug'ı var bilmiyorum ama bana kalırsa bir bug var abi. Q'su çok vuruyor ya. Önceden böyle vurmuyordu. Yani hem çok vuruyor hem de herkese vuruyor yani. Arkasındaki birimlere falan vesaire. Oğlum beni niye sattınız? Neyse az şey yapayım dedim. Yok, hasar etmedi. 10 canla kaçtı. <laughs> Az diğerlerine attığım demeç de efsaneydi. Trolledik burayı bir tık. Neyse win zaten. Abi tabii olay yani orada ölmekle bitmiyor. Sorun değil ölmeniz. Öncesinde yaptığınız işlem harikaysa, güzelse, yok ettiyseniz ölebilirsiniz o dakikada, <laughs> problem yok yani. Tabii siz yine ölmeyin. Bakmayın benim orada trollediğime, sattığıma. Zaten maçı winliyorum ben. Deli gibi öne geçirdik takımı. Şuraya bir savaşalım ya. Baron'a girdik de adamlar Baron'u vermek istemedi. Hop bu tek yedi. Zed bana ulti atmış. Gayet iyi abi. Tüm şurikenleri de kaçırdı. Şimdi geriye falan döner bir de o. Aynen öyle. Bir de şimdi bu tarafa doğru gider. Gidemedi. <laughs> Öldü. Oğlum daha oyun bitmemiş ya. Nasıl trollüyoruz belli değil. Şunu bir oraya sabitleyelim. Sen kal, bizim elemanı <laughs> rahat bırak ya. Bana mı açacaksın? Evet harika. Bak ne diyor. Adamlar bot lane öyle pickler almış ki ne hasarları ne CC'si hiçbir şeyleri yok diye. <laughs> Normalde Ezreal falan yani efsane pickler bunlar, Lulu ile birleşince güzel şeyler oluyor da. İkinci W fullüyoruz bu arada. Şu an 457 vuruyor. Yani bunun sayesinde çok manyak slow atıyoruz karşımızdaki oyuncuya. Hem böyle kaçan birimi öldürebiliyoruz hem kaçanları böyle yavaşlatıyoruz. Takım arkadaşlarımız yakalaması için. Mesela şöyle ikisini de slowladım. Efsane. Hem type toplamış oluyoruz abi. Çifte çifte güçleniyoruz burada. Yani Draven buradayken niye tapa çıktı bilmiyorum. Yani o orada kolay kolay bize vurabileceğini mi sanıyor? <laughs> Zed'i öldürdüm ama ben de öldüm galiba. Wow, şu an için ölmüyorum. Şöyle tayf alayım. Ah be, sağ tıka kesemedim.
Bakar mısın? Attığım hasara. İnanılmaz. <laughs> Adam direkt yok oldu. Tek yedi ya. Çok güçlü beyler gerçekten. Yani main'im diye oynadığım için falan söylemiyorum. Umarım nerf gelmez. Bitirelim bakalım oyunu bitecek mi? Yani benim günün ilk maçı şu an ve böyle bir skor falan gayet güzel oldu. Bir de Master, Grand Master'lar falan geliyor. İyiydi ya. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Swain spamlayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Them the style, pop the style. Give them the style, come we versatile. Give them the style, pop the style. Give them the style, come we wicked and wild. Give them the style, pop the style.